Hemen Cengiz Özkan gelecek. İncecikten bir kar yağar. Elif Elif diye diyecek. Ve onlar gelinceye kadar okulun en çok sevilen hocası mı? Belli oldu. En çok alkışı siz aldınız hocam.
Teşekkür ediyorum ilk önce. Sağ olun. Saygıdeğer hocalarım, değerli arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim. Tabii bizim burada çok zamanlarımız geçti. 1980 yılında girdiğimiz okuldan 1993 yılında mezun olduk. Yüksek lisans dahil olmak üzere. Sonra dedik ki artık yeter. Biraz da müzik yapalım dedik.
Evet hocam.
<laughs> Öyle dedik. Şimdi bir aslında sazsız söylemeye alışkın değilim ama böyle bir ayakta söyleyelim bakalım nasıl olacak.
Orkestra arkadaşlarım size eşlik edecekler.
Evet, Karacaoğlan'dan bir güzelleme sunacağız size bugün. Bakalım ne çıkacak. İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye. İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye. Deli gönül abdal olmuş, gezer elif elif diye. Can sana kurban, yar sana hayran. Derdime derman bulamam, aşktan el aman, aşktan el aman. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar, Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar, ak elleri kalem tutar, yazar Elif Elif diye, can sana kurban, yar sana hayran. Derdime derman bulamam, aşktan el aman, aşktan el aman. Karacaoğlan eymelerin, gönül sevmez değmelerin. Karacaoğlan eymelerin, gönül sevmez değmelerin. İliklemiş düğmelerin, çözer Elif Elif diye, can sana kurban, yar sana hayran. Derdime derman bulamam, aşktan el aman, Aşkta neler olmaz. Çok teşekkür ediyorum. Bunu bütün emeği geçen hocalarıma ithaf ediyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet, bu şarkı tüm öğretmenlerimize, tüm hocalarımıza, tüm öğretim görevlilerimizeydi. Gerçekten çok çok güzel seslendirildi ve orkestra da aynı şekilde eşlik etti.